Global Piyasalar yayınımızdan herkese merhaba. Bugün Recep'le beraberiz. Nasılsın Recep?
İyidir Esra, seni sormalı.
İyiyim, teşekkürler. Çok sağ ol. Son günlerde endekslerde yatay bir hareket gözlemliyoruz. Yatay hareketin sebepleri arasında Çin'in çiplerle ilgili yasaklarının genel teknoloji hisselerini etkilemesi, Cuma günü açıklanacak olan PCE verisi olarak gösterilebilir. Cuma günü piyasalar Kutsal Cuma nedeniyle kapalı olacak.
Kapalı.
Piyasalar kapalıyken PCE verisini karşılayacağız. Ayrıyeten Cuma günü Powell'ın açıklamaları da piyasa tarafından beklenecek. Bostic'in açıklamaları bayağı önemliydi aslında. Dün açıklanan verilerle ABD'de konut fiyatlarında 17 ay sonradan ilk kez aylık bazda düşüş yaşandığını gördük. Sen ne dersin? Genel görüşlerin, beklentilerin nelerdir?
Yani bu haftayı ve önümüzdeki yani haftalık süreci özetledin aslında. Yani burada şimdi sondan başlayalım. ABD konut fiyatlarında aslında 17 ay aradan sonra ilk kez aylık bazda bir düşüş görüldü.
Hı hı,
Bu ne anlama geliyor aslında? Burada enflasyondan bahsedilirken konut enflasyonu bir tık ön plana çıkmaya başlamıştı. Yani enflasyon düşüyor ama konut tarafı biraz daha sıkı kalıyor gibilerinden.
hı hı,
Bu en azından onun bir öncüsü olabilir ve konut enflasyonunu aşağı çekebilir. Yine senin değindiğin noktalardan zaten artık piyasanın kilitlendiği bu hafta PC verisi.
hı hı.
Hatta belki PC verisi beklentiler dahilinde gelse bile bu sefer orada Powell'ın konuşmaları etkili olacak.
Evet.
Powell açıklamaları gelecek. O yüzden piyasaya yön verici iki tane unsur bunlar. Birincisi PCE verisi, ikincisi de Powell'ın konuşmaları olacak.
Hı hı,
Onun dışında yine hafta içi bu Çin tarafından bir noktada genel kaba tabirle Amerika'ya misilleme olsun diye, çünkü ABD Çin tarafına bu teknolojiyle ilgili yasaklar uyguluyordu.
hı hı.
Çin'den bu sefer Amerika'ya geldi. Orada da özellikle AMD ve Intel çiplerine bir yasak getirdiler. O da aslında genel bir çip ve teknoloji sektörüne etkiledi. Yani endekslerin oradaki yataylığına sebep oldu diyebiliriz.
Evet.
Yani genel olarak aslında böyle. Ve burada bir şey daha var, ona genel bir bilgi olarak vereyim. Zaten bu Morgan Stanley'nin bir tane şeyi var.
Hı hı.
Pardon, JP Morgan'ın Kolanovic var bir tane, Marko Kolanovic. Yani bu hep böyle yukarı doğru giderken endeksler hep böyle bir biraz daha önden gittiğini, burada hisse senetlerinin biraz daha yukarıdan gittiğini söylüyordu.
Evet.
Şimdi son zamanlarda da artık şunu demeye başladı. Evet gidiyor ama bunun devam edebilmesi için ya buradaki para politikasını gevşetmeye cidden Haziran'da başlamak ve şirket karlarının devam etmesi gerektiğini söylüyor. Yani artık önümüzdeki süreçte senaryomuz şu olacak. Faiz indirimlerim cidden başlıyor mu? Ama artık faiz indirimlerinin başlamış olması da yetmeyebilir. Karlılık devam edecek mi? Karlılık süre gelecek mi? Bundan sonraki bilanço dönemlerinde bunlara da dikkat edeceğiz. Diyerek aslında genel bir girişi ve görüşleri paylaşmış olalım. İstiyorsan sıradaki enstrümanımızla tahvil faizi galiba.
Tahvil faizleriyle devam edelim.
Tahvil faizine bakarak devam edelim.
Faiz indirimlerinin Haziran'da başlayacak olması faizlerin 4.35 seviyelerinden 4.20'lere gerilemesine sebep oldu. Bostic'in açıklamaları sonrası tepkiyle karşılaşan tahvil faizleri 9 günlük üstel ortalama için hani kritik olarak görünüyor.
Hemen 9'da açalım şurada.
4.20 altına da sarkmadığımız sürece tekrardan 4.35 denemesi gelebilir. Ama hani 4.20 altına da bir 4.10'lar görünüyor gibi. Sen ne dersin?
Sert gelir gibi. Yani burada Bostic'in açıklamalarına da artık bir değinmek gerekiyor. Yani Bostic zaten şahin üyelerden biri, Atlanta Fed Başkanı ve bu normalde iki faiz indirimi dillendiriyorken artık tek faiz indirimine düştü. Yani piyasada bunu bir tık ciddiye aldı. Özellikle Cuma günü gelecek PC verisinden sonra, yani PC verisinin çok beklentinin üzerinde gelmesi orada aslında piyasanın da Bostic'e bir tık yaklaşmasına sebep olabilir. Yani o daha şahin, çok daha şahin hatta. Yani şu an Fed'in kendisi bile 3 bekliyorken tek faiz indirimine indirdi beklentisini bu yıl için. O yüzden bu burada piyasalarda biraz etkisi oldu ki niye tahvil faizinden bundan bahsettik? Yani bu 4.35'lerden 4.20'lere doğru bir geri çekilme yaşamıştı zaten.
Hı hı.
Bu da 4.20 bizim için kritikti ve üzerinde kalıcılıkta herhangi bir problem görmüyorduk açıkçası. Yani bu Bostic açıklamalarıyla beraber aslında tekrardan bir 4.25'lere, hatta nereye kadar bir yükseliş gördük? 4.27'lere kadar bir yükseliş gördük.
Hı hı.
Bunun etkisi vardı. Şimdi bir yandan da şu var, artık tahvil piyasasında burada PIMCO'dur, BlackRock'tır. Bunlar bir noktada şey diyor, Haziran'da artık faiz indirimi başlayacaksa tahviller buralardan girilebilir. Yani tahvillerde bir rally yaşanabilir diyor. Tahvil rallisi demek faizlerin bir noktada aşağı gelmesi demek.
Evet.
Peki buna rağmen niye bu seviyelerde kalıyor dersek?
Hı hı.
Yani bunun aynısını biz geçtiğimiz yılın sonunda da görmüştük. Yani orada da biraz güvercin olmuştu piyasa ve aslında buradaki faizin nerelere geldiğini görüyorsun. Yani ayın sonlarına doğru neredeyse 3.78-3.80'lere kadar bir geri çekilme görmüştük. Ama artık piyasa o noktada değil.
Hı hı.
Niye? Bunu Aralık'ta tattı, yılın sonunda tattı ve tekrardan enflasyon bir tık yukarı gitmeye başlayıp tekrar şahinleşme olunca ne oldu bu sefer? Tekrar yukarı gitti. O yüzden piyasa burada biraz daha görmek istiyor gibi bir izlenim var. Benim tahvil faizine baktığımda gördüğüm bu. Onun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini tamamen ihtimalleri satın almak yerine bu gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine bakmak istiyor gibi. Tahvil faizinde de yine benim için 4.20 kritik. 4.20'nin aşağısına bir sarkma olursa 4.10'lar hızlı bir şekilde gelebilir.
Burada 9 günlük üstel ortalamanın geçtiği 4.24 var. 4.24 üstünde tekrar 4.35 denemesi görürüz.
Hı hı.
Bunlar neye göre olabilir? 4.24'ten 4.35'e nasıl gidebiliriz? Çok PC verisi çok beklentinin üzerinde gelir veya Powell bir tık daha şahinleşir geçmiş açıklamalarına göre. Altına nasıl sarkabiliriz? PC verisi beklentinin çok altında gelir veya Powell hala şahin tonunu, pardon güvercin tonunu son açıklamalarındaki güvercinliği devam ettirir. 4.20'nin de altına doğru bir sarkma görebiliriz burada. Seviyeler zaten çok net, çok belli. Sadece bu güvercinliğine rağmen niye düşmüyor'nun sebebi şu olabilir.
Evet.
Geçen yıl Aralık'ta bunu yaşadık ve enflasyon hafif yukarı gitmeye başladığında, Powell sertleştiğinde hemen yukarı yönlü bir hareket geldi.
Hı hı.
O yüzden burada gerçekleşmeyi görmek istiyor gibi piyasa görüşündeyim.
Hı.
4.20, 4.35, 20 altına sarkmadıkça hala 4.35'lere doğru bir yol olabilir gelecek veriyle de beraber.
Tamam. 10 yıllıklar ardından istersen NASDAQ ve Russell'la beraber devam edelim.
Hızlıca istiyorsan bir zaten endekslerde çok net bir hareket yok. Burada Nasdaq'ta da özellikle Nasdaq'ta yani aralığın başından beri net bir yükselen kanalımız var.
Tabii yatay hareketler var.
Ve bu yükselen kanal içinde hareket ediyor. Son günlerde de artık gördüğün üzere yani yeni tepelerde, yeni zirvelere gidemiyor, yeni zirve oluşturamıyor. Ufak haber akışlarıyla düzeltme geliyor. 9 günlüğün de altına sarkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle yataya sarmış bir hareket var. Burada da yine PC verisi ve Powell'ın konuşmaları bence etkili olur, olacaktır da. Yani burada şimdi net bir yükseliş varsa 9 günlüğün altında günlük kapanış kritik aşağı sarkmalarda. Yani altında niye günlük kapanış diyorum? Sarkmalar olabilir, iğneler atabiliriz ama günlük kapanışta artık bizim uzun süredir alt bandı denememiştik.
Hı hı.
Yani böyle baktığın zaman ki bu paralel olduğu için üst çalıştığı için altında çalışmasını bekleriz. O yüzden 9 günlüğün altında satışlar böyle derinleşirse ve artık kar realizasyonunda o hep beklenen kar realizasyonunda gelirse alt banda kadar bir yükseliş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama 9'un altına sarkmadık. Buralarda oyalanmaya devam edebiliriz. Yeni zirvelere gidebilir mi? Zor, güç. Bilanço dönemi bitti. Yeni hikayeler, yani yazılabilecek yeni hikayeler yok. Verilerle artık bir tık böyle yukarı yukarı atabiliriz. Böyle full momentumun yukarı olduğu bir dönem bence kısa sürede artık biraz orayı geçtik gibi. Daha yatay, daha böyle kar alımlarının olduğu, haber akışlarıyla satışların geldiği bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Ama yukarı yönlü de burada yine günlük kapanış bakarsak, yani üzerinde hiç günlük kapanış alamadı ne var? 18.600'ler hatta. Günlük kapanış ama burada benim önemli vurguladığım şey, çünkü üzerlerine atmış ama kalıcılık sağlayamamış.
Hı hı.
18.600 üzerinde tekrardan biz bu sefer kalıcılık sağlayamadı ama gördüğü 18.700 seviyelerini konuşuruz. Geri doğru bir geri çekilme olursa da burada 9 günlük benim için kritik.
18.700. Hı hı.
Altında günlük kapanışta tabii ki ilk etapta direkt alt banda kadar geri çekilme beklemem. Burada yatayda da önemli trendler, çizgiler var.
Hı hı.
Yani ilk yatayı mesela şurada çok hızlı bir yükselişin Yani şu mum çok önemli.
Hı hı.
Bunu yutmak olarak algılanacağı için ilk seviye burada 18.270'ler olabilir. Tabii ki onun da aşağısında alt band benim bence çalışır burada diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama benim şahsi görüşüm yukarı yönlü net momentumlu ivmeli hareketler için çok da fazla bir haber akışı kalmadı gibi. Daha yataya, daha dinlenmeye, belki haber akışlarıyla satışların böyle daha baskın olabileceği bir yapıya, zamanlamaya girdik görüşündeyim.
Hı hı.
Russell tarafında da aslında böyle bir yükselen kanal var. Yani orada da çok değişen bir şey yok. Sadece Russell tarafında değişen bir şey şu. Nasdaq burada yükselen kanalını zirvelerinde oluşturuyorken Russell zirvelerinin bayağı bir altında oluşturuyor. Şimdi faiz indirim döngüsünün açıkçası şahsen ben buradaki Haziran'da artık kesin olarak ineceği ve Powell'ın güvercinleşmesinden sonra 3 faiz indiriminin kesinleşmesinin Russell'a çok daha fazla yaramasını düşünürdüm. Yani burada 2100'lerin de aşılıp artık 2200'lere gelmemiz gerektiğini, daha çok etkilenmesini beklerdim.
Aha. Yani faizlerden daha çok etkilendiği için.
Ama burada da bir sıkışma var. Yani burada da sert hareketler göremiyoruz ve böyle yeni yukarılara gidemiyor. Evet, 2100 üstünde kalması kısa vadede bence pozitif. Yani 2100 kritik bir seviye.
Tamam.
Üzerinde kalırsak üst bantları deneyebiliriz yani 2150'lere doğru bir hareket de gelebilir. Ama bence zaten daha önden gitmeliydi. Orada biraz bir diğerlerine göre geri çekilme var.
Hı
Yani daha yavaş ilerleme var. Yine burada 9 günlük önemli. O da 2090'dan geçiyor. Zaten 2106 kalıcılık 2090'ı çok hızlı getirir. Onun da altında bu sefer satışlar çok daha sertleşebilir. Yani piyasa bozulursa Russell bir tık daha fazla bozulabilir. Ama 2100 üstünde vadelisi kaldığı sürece bence pozitif ve 2150'ye doğru yolumuz açık. Tabii ki bu senaryoların hepsi gelecek PC verisi ve Powell'ın konuşmalarıyla yani çok başka boyutlara erişebilir.
Hmm. İstersen emtialarla beraber devam edelim.
Tabii ki.
Altın gümüş rasyosuna bakarsak eğer gümüş altına göre daha çok primlenebilir gibi duruyor. Altın mı gümüş mü desen daha çok gümüş derim ben. PC verisi ve Powell'ın açıklamaları sonrasında da sert hareketler görülebilir. Grafiğiyle beraber devam edelim.
Şimdi ilk altın gümüş rasyosu ama ben müşteriler daha iyi anlayabilsin yatırımcılar diye gümüş altın rasyosuna <laughs> bakıyorum tersten. Niye dersen, yani bu şu demek aslında: altın gümüşe göre güçlenmiş, gümüş altına göre değer kaybediyor ve artık gördüğün üzere yani alt bölgelere, alt bantlara gelmiş durumdayız.
Hı hı.
Yani artık buradan bir emtia pozisyonu alacaksa bir yatırımcı gümüşü alması daha makul.
Evet.
Niye? Rasyodan kaynaklı. Yani evet altın gidebilir ama şu an bu gördüğünüz rasyodan kaynaklı gümüş daha önde gidebilir, daha ileride gidebilir.
Evet.
O yüzden bu rasyoyu göstermek istedim. Buradan da direkt normal gümüşün spotunu açalım. Orada onun grafiğini de inceleyelim. Şimdi gümüş tarafı altına göre daha geride kaldı. Altın artık yeni zirvelerini zorluyor. Yukarı gittikçe gidiyor. O yüzden bu yayında zaten altın yerine biraz da gümüşten bahsetmek istedim. Ama gümüşte öyle bir hareket yok ve Altın biraz bozduğunda gümüş çok daha sert bozuyor.
Hı hı.
Yani hem onun kadar gitmedi, yukarı gitmedi ama bozduğunda ondan daha sert bozabiliyor. O yüzden burada yukarı yönlü bir emtia hareketinde gümüşün daha ön plana çıkacağını düşünüyorum. Onun artık vaktinin geldiğini ve altın yeni zirveleri aşarken gümüşün çok daha sert tepkilerle yukarı hareket edeceğini düşünüyorum. Bu olabilir mi? Olabilir. Olabilmesi için ama yine veriler önemli. Altının da yeni zirvelere gitmesi önemli.
Hı hı.
Yani gümüş tarafında da 9 günlüğün altına sarkmamız aslında çok da pozitif değil. Kısa vadeli negatif. Tekrar yukarı yönlü hareketler için 9 günlüğün üstüne atmamız lazım. O da 24.65 seviyesinden geçiyor. 24.65'in üzerinde bir kalıcılık sağlarsak, üzerine atabilirsek ki zaten 9 günlüğün üzerine atınca hareketleri bir anda sertleşiyor.
Hı hı.
Tekrar bir 25.60'a doğru bir yolculuk bizim karşımıza çıkar ve oralara kadar ben gidebileceğimizi düşünüyorum. Ama 9 günlüğün altında kalmaya devam edersek, oralarda bir satış baskısı gelirse ve satışlar hızlanırsa 23.90 hatta 24'lere kadar bir geri çekilme de burada olağan gibi duruyor.
Evet.
Yani 24'ün altına sarkmadıkça problem yok. 9 günlüğün üstünde de 25.60 yolculuğu başlar gibi gümüş tarafında.
25.60 önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor zaten.
Aynen. Önemli de bir prim olur buradan zaten.
Tamam. Bakır'a geçelim istersen. Cuma günü Çin'den gelen veriler ülkedeki bakır stoklarının son aylarda 4 yılın en yüksek seviyesine çıktığını göstererek dünyanın en büyük bakır ithalatçısındaki arzın güçlü kaldığını ortaya koydu. 9 günlük kapanış, yani 9 günün altında kapanış yaparsa 4 dolar altındaki fiyatlamalar kısa vadeli negatifliğin devam edebileceğini gösteriyor aslında.
Üstünde veya altında. Hı hı.
İstersen tekrar grafiğiyle devam edelim.
Şimdi buradaki temel hikaye aslında şuydu. Yükselişin de temel hikayesi şuydu. Tabii ki burada Amerika'nın da etkisi var. Oradaki şahinlik tüm emtia piyasasını yukarı yönlü götürdü. Burada değerli metalleri veya endüstriyel metallerin tamamını yukarı götürdü ama burada özellikle bir de Çin tarafı var. Yani Çin tarafında hem teşvik beklentisi, teşviklerin olma beklentisi hem de aslında burada şu haber biraz da yukarı götürdü. Burada büyük Çinli rafinerilerin üretimi azaltma planları aslında biz öğrendik bunu. Bu ne anlama geliyordu aslında? Bakırda bir arz şoku yaratabilir mi? Arz şoku yaratması demek fiyatların bir noktada aslında kopup gitmesi demek.
Hı hı.
Bu sayede de zaten 4'lerin üzerine 4.20'lere kadar hatta bir yükseliş gördük. Yani 4.20'lere göremedik de 4.16'lardan bir geri çekilme gördük.
Evet.
Peki son zamanlarda niye bir geri çekilme yaşadı peki bu haber akışına göre? Burada da aslında bu arz şoku yaşanır mı'nın soru işaretlerini kaldıracak bir veri geldi. O ne? O gelen veri ne? Bakır stokları. Yani bakır stokları burada Çin tarafında güçlü kalmaya devam ediyor.
Evet.
Güçlü kaldığını gördük biz. O da bize bakırda kar alımlarını beraberinde getirdi. Ki keza yine burada teşvik beklentisi her ne kadar yukarı doğru götürse de artık somut adımları görmek istediği için piyasa orada ufak bir hemen haber akışında kar realizasyonuna geçiyor ve bakırda da bunu gördük. Kar alımları gördük.
Bence 4 dolar çok kritik. Yani 4 dolar zaten hem direnç hem destek olmuş önceden seviye olarak çok kritik ama psikolojik olarak da bence çok kritik. O yüzden burada vadeli tarafta 4 doların üstünde bir kalıcılık olursa 9 günlüğü de ben geçmeye çalışacağını düşünürüm. Zaten 9 günlükte 4 dolara doğru yakınsıyor gittikçe ve 4 dolar üstü bu kar alımıyla da beraber yukarı yönlü hareketin devam edip 4.13, 4.15'lere kadar bir hareket görebiliriz. 4'ün üzerine çıkarmadı. 9 günün de üzerine çıkamadı. Bugün ikinci günü artık kalıcılık sağlıyor. Yarın da kalıcılık sağladı. Biz burada deriz ki artık 4'ün altında ve 9'un da altında.
Evet.
O zaman kısa vadeli satış baskısı burada biraz daha artabilir. Ve ilk etapta 3.96 olmak şartıyla, yani koşuluyla belki 3.90'lara kadar tekrar sert bir geri çekilme görebiliriz. Hatta burada bir bu kısa vadeli yükselişin Fibonacci'sine bakarsak da şu şekil çizersem de yani 3.96 yine belirttiğim gibi birinci 0.50 düzeltmesi de 3.90'lardan geçiyor.
Hı hı.
Yani zaten ben Fibo'yu çizmeden destek ve direnç, yatay destek ve dirençlere baktığımda 96 ile 90 çıkıyordu. Bunun bir kısa vadeli yükselişin Fibo'larına denk gelmesi daha da güçlendiriyor. Geri çekilmelerde 3.96, 3.90, yukarı yönlü hareketlerde 4'ün üzerinde tekrar artık biz 4.10, 4.15'leri konuşuyor oluruz Bakır'da. Ve Çin tarafından gelecek veriler burada kritik. Teşvik beklentilerinin somutlaşması kritik.
Evet.
Oraya dikkat etmek, oradan gelen haber akışına biraz kulak asmak gerekiyor. Kulak asmaktan kastım kulak kabartmak gerekiyor görüşündeyim Bakır tarafında da.
Hı hı. İstersen petrole geçelim.
Tabii ki.
O da yükselen kanal içerisinde hani ufak düzeltmelerle beraber yükselmeye devam ediyor. Jeopolitik gelişmeler artık fiyatın hem artmasına hem düşmesine sebep oluyor. ABD ham petrol stoklarındaki keskin yükselişte talep tarafındaki soru işaretlerini ortaya çıkarıp fiyatların baskılanmasına sebep oldu. 9 günlük üstel ortalama altında fiyatlamalar görmeye başladık. 80 dolar altında satışlar sertleşmeye başlayabilir. 9 günün üzerine atarsak tekrar yukarı yönlü ivme kazanabiliriz gibi görünüyor.
Şimdi petrol tarafında böyle her gün yaptığı hareketin temelde bir sebebinin olduğu yegane enstrümandan biri olabilir.
Hı hı.
Yani bir gün artıyorsa da onun temel bir gerekçesi var. Bir gün düşüyorsa da onun temel bir gerekçesi var. Şimdi jeopolitik riskler mesela burada iki kola ayrıldı artık. Yani önceden Rusya tarafında bu Ukrayna'nın net saldırıları yoktu ve orada bir rafinelerde bir sıkıntı yoktu. Hep ne diyorduk biz? Aslında daha böyle alt tarafımızda olan İsrail çatışmalarından dolayı orada bir arz tarafında hep bir sıkıntı vardı. Niye? Sürekli bir misilleme vardı o tankerlere de deniz yolunda. Orada sıkıntılar yaşıyorduk. Bu arzı etkiliyordu. Şimdi orada bir ateşkes imzalandı 2 haftalık da olsa ve aslında oradan gelecek arz kısıtları bir noktada ne oldu?
Hı hı.
Ortadan kalktı. Bu fiyatları yukarı götüren haberi ters yönde geri getirmesi bekleniyordu. Ama bu sefer de Rusya tarafındaki orada kızışma dikkat çekti. Ve o kızışmadan dolayı yine bu sefer arz tarafında bir kısıtlama var. Onun dışında diğer haber akışları Neyi var? Şey tarafı, senin de bahsettiğin gibi öncü veriler ama ABD tarafında petrol stoklarında sert bir keskin bir artış var.
Hı hı.
Bu da aslında talep görünümünün biraz daha böyle duraksadığını gösteriyor.
Hı hı.
OPEC artının haftaya toplantısı var. Burada da üretim politikasında bir değişikliğe gitmeyeceği söyleniyor.
Evet.
Yani genel olarak böyle aslında daha yukarı yönlü trendi, daha yukarı yönlü momentumu destekleyen haber akışları ama burada kar alımlarını gerçekleştirebilecek haber akışları da geliyor sürekli.
Evet.
O yüzden seviyeler bence çok kritik. Zaten yine yükselen kanalın içinde hareket ediyor.
Ha ha.
9 günlük ortalama burada yine çok kritik. Çünkü bu şekil net yükseliyorsa bir ürün, enstrüman 9 günlük orada önemli bir hale geliyor. Yani 9 günlüğün altında fiyatlamalar 80-30, 80 doların altına da bir sarkmalar olursa ve petrolün hareketleri sert olduğu için biz 80 dolar altında fiyatlamada 78'e kadar bir geri çekilme görebiliriz.
Hı hı.
Yani bu bir anda olabilir vadeli tarafta.
Hı hı.
Onu hiç garipsemem. O yüzden 80 doların altında günlük kapanış bence görmemek gerekli. Yukarı yönlü böyle aşağı doğru tam düşemiyor da. Çünkü haber akışı yine burada yukarı yönlü trade'i aslında destekliyor.
Evet.
Yukarı yönlü de böyle momentumun tekrar ivmelenmesi, tekrar böyle sert, yüksek, uzun boylu mumlar, haber akışı ve 82'nin üstünde günlük kapanış görmek lazım.
Onun için de güçlü bir haber akışına ihtiyaç var. Evet.
82 üstüne atıp günlük kapanış görürsek bu sefer yine üst banda doğru bu sefer. Yani 83'ün de üstünde üst banda doğru bir hareket görebiliriz ve üst bandın geçtiği seviyeler zaten 84 dolar seviyeleri. 84'e kadar bir hareket görebiliriz petrol tarafında da.
Evet. İstersen şirket haberleriyle beraber devam edelim.
Tabii ki.
Krispy Kreme tarafında bir haberimiz var. Krispy Kreme bu yılın sonlarına doğru McDonald's restoranlarında donut satmak için bir anlaşma yaptığını duyurdu. %40'a yakın bir yükseliş kaydetti.
Hani bu hepimizin bildiği Donuts'ın üreticisi bir firma.
Evet.
Şimdi burada aslında grafikte yani çok net bir %40'lık yükseliş olduğu için çok da böyle verilebilecek seviyeler yok. Ama çünkü yani çok net bir yükseliş var. Burada verebileceğimiz seviyeler daha böyle kritik olabilecek seviyeler olabilir. Yani bir geri çekilme olur mu bu seviyelere kadar? Tabii ki muallak ama bir geri çekilme olursa 16-20'ler artık bu haber akışından sonra bir alım yeri olabilir ve önemli bir burada destek görevi görebilir. Yukarı yönlü hareketler devam ederse de ilk olarak bizim burada 19 dolarlar karşımıza çıkıyor. 19 dolarlar da burada direnç olarak çalışabilir.
Hı hı.
Haber olarak belirttiğimiz için grafiğine de değinmek istedik. Biraz daha açarsak aslında bunun hemen değil, yani bir anda olması beklenmiyor. Bu 2026 yılı sonuna kadar bir anlaşma.
2026 sonunda gerçekleşecek.
Toplam şu ankine göre 13.500 tane aslında burada restoran lokasyonu karşılıyor.
Evet.
Şu an zaten halihazırda 6.000'e bir şey sağlıyorlar, donut sağlıyorlar. Bu iki katına çıkması demek ama bu bir anda bir günde değil, 2 yılda bugünden 2 yıl sonraya yani bir projeksiyon var.
Aslında uzun bir süre var daha önünde.
Aynen, o yüzden fiyatlamalara burada dikkatli olmak lazım. Tabii ki önemli. Burada çünkü önemli bir gelir ve kar sağlayabilir şirkete. Daha uzun vadeli unutmamak lazım. 19 dolar çok önemli bir direnç. Geri çekilmelerde de 16 çok önemli bir destek. 16'dan yukarı yönlü bir alım denenebilir. Elinizde varsa tutuyorsanız da 19'dan artık bir ilk kar al seviyesi olabilir diyerek diğer hissemize geçelim istiyorsan.
Önemli bir direnç seviyesi diyelim. Merck Company tarafında bir haberimiz var. ABD Gıda ve İlaç İdaresi'nin nadir bir akciğer hastalığını hedef alan ilacını onaylamasının ardından ciddi yükselişler gördük. Analistler terapinin 10 yılın sonuna kadar 5 milyar dolarlık satış elde etmesini bekliyorlar. Piyasa öncesi işlemlerde yeni zirvelerinde işlem görüyor aslında.
Tabii yani buradaki ilaç da zaten Winrevair markalı bir ilaç. Faz 3 denemesinde ölüm riskini %84 oranında azaltmış ve hipertansiyondan müzdarip yetişkinlerde de ciddi semptomları azaltmış.
Evet.
Bunun önemi ne? Bunun önemi şu aslında. Bu PAH olarak geçen aslında hipertansiyondan bugüne kadar tedavisi yoktu. Bunun hatta pulmoner arteriyel hipertansiyon tedavisi yoktu ve teşhisten sonra tedavi edilemeyen ortalamada hayatta kalma süresi de 2 yılla 3 yıl arasında değişiyordu. Aslında baktığın zaman ölümcül bir hastalığa karşı bir tedavi bulunduğu için çok kritik ve önemli. Zaten hisse senedi bugüne kadar da bunu fiyatlamış ve bu artık bir noktada bunun malumun ilanı olmuş. Şu an piyasa öncesi açılışlarda da zaten 131 dolarda, yani yeni zirvelerinin de üzerinde işlem görüyor. Yani bu kadar güzel ve olumlu haber akışına karşın bu hisse senedini almak istiyorsak eski zirvesi olan 129'lara doğru bir geri çekilmede değerlendirmek isteyebiliriz bunu.
129.42.
Yukarı yönlü hareketlerde de nereye kadar gidebilir dersek, yani son kısa vadeli böyle kısa vadeli düşüşünü Fibosu'nun 1.61'i 135 dolara geliyor. Yani şöyle 135'e bir tane yatay çizersek burada 135 elinde bulunanlar ve artık nereye kadar gidebileceğini kestiremeyenler için ilk kar al seviyesi olabilir. Burayı değerlendirebilirler. 131 aşağı için 129 dedim. Eğer ki piyasa öncesi 131 aşamaz, 129'larda açarsa da dünkü kapanış yaptığı yer yani 125-126 dolarlar burada önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Merck Company'de.
Evet, CRM tarafında bir haber var. Salesforce'un üst yönetimden 22 Mart'ta hisse satışı gerçekleşmiş. Aslında güçlü bilançolar açıklıyor. Bu bir satış baskısı oluşturabilir mi? Sen ne dersin?
Tabii bu hisseyi de aslında zaten son hissemiz CRM'de.
Evet.
Bundan başka hisse senedimiz yok. Bunu alma sebebim de aslında bir noktada şuydu. Amazon'daki hisse satışları sonrası Hep bir yataya bağlama görmüştük ve yukarı yönlü net kopuşlar göremiyorduk. Şimdi CRM'de de aslında üst yönetimden bir satış var ve 309.32 dolardan 22 Mart'ta 14.516 adet hisse senedi satmış. Yine aslında yani burada bir ikilem var.
Hı hı.
İkilemin kaynağı da şu. Şimdi bu aynı bu üst yönetimden kişi 154 ile 240 arasında da yine hisse senedi satmış burada 3.2 milyon dolarlık. Yani o satmasına rağmen aslında güçlü bir şirket, güçlü bilançolar açıkladıkça yukarı yönlü gitmeye devam etmiş. Bu son satış bir tık daha fazla diğerine göre. Burada almak istememin, belirtmek istememin sebebi de o. Yani tabii ki diğer satış bize gösteriyor ki o sattıktan sonra da gitmeye devam etmiş. Satar düşer demiyorum ama Amazon örneğinde de olduğu gibi bir patron ve üst yönetim şirketin en üstlerinden biri bir hisse senedini satıyorsa orada daha yataya bağlama veyahut da orada yukarı yönlü sert hareketler yerine biraz daha düzeltme, geri çekilmelerle yatay konsolide bir hareket görebiliriz.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden burada CRM'de dikkat çekmek istediğim nokta oydu. Geri çekilmelerde burada aşağı doğru bir geri çekilme olursa 294 dolar kritik. 294 dolar cidden önemli bir burada destek.
Hı hı.
Çünkü geçmişte de eski zirvesi aslında geçmişe baktığımız zaman. Yukarı yönlü aynen öyle.
Tekrar oraya geri dönme ihtimali olabilir.
Zaten 9 günün de hafif üzerinde hareket ediyor.
Hı hı.
Yukarı yönlü de yani yukarı yönlü hareketlerde tekrar bir ivmenin gelebilmesi için zaten 317'lerin de aşılması gerekiyor.
Evet.
O aşılmadığı sürece ne olur?
O da tarihi zirvemiz oluyor.
Aynen öyle. O aşılmadığı sürece ne olur? Bu patron satışı veya üst yönetim, patron demeyeyim, üst yönetimdeki satıştan dolayı 316-294 arası testlere de git gel yapabilir.
Yatay bir seyir görebiliriz belki, değil mi?
Ya 316 yukarı kırılacak ya 294 aşağı kırılacak. Ona göre bir yön belirlenecek. Ama bu arada da trade şansı verebilir. 94'ten 316, 316'dan 94'e. Burada tabii ki yatırımcılar kendi kararlarını kendi verecekler ama bu yatay band biraz daha böyle biraz daha çalışacak gibi duruyor. Ne altına ne üstüne net bir kırılım göremeyecekmişiz gibi duruyor açıkçası.
Evet. Hı hı.
Başka da bir bahsedeceğimiz bir şey açıkçası kalmadı galiba.
Evet.
Bugün de çoğu şeyden bahsetmiş olduk.
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyoruz. Bizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Herkese iyi günler.
İyi günler.